Sağ ol Martin. Sen de ye, aç kalma.
Oruç Reis çok zor bir iş atıldı. Keşke ben de onlarla gitseydim.
Sen ne yapabilirsin buraya? Geç otur yemeğini ye. Onlar işlerini halleder.
Ne bileyim. Bir yardım dokunsun istiyorum işte. İsterseniz İlyas Reis'le Leventleri gizlice kaçırayım.
Sakın ha. Oruç meseleyi halledecek dedim sana. Paşa'yı daha fazla köpürtmenin alemi yok şimdi.
Kaleye saldırmak çok tehlikeli değil midir İshak Bey? Her yerde güvenlik arttırılmıştır. En zayıf yerden girse bile şövalyelerin eline düşebilir.
Ee, Oruç bunu bilmeyecek adam mı? Saldırı bahane zaten. Asıl mesele içimizdeki casusu ortaya çıkarabilmek.
Casus mu?
Casus ya. Ordugahta casus vardır. Geçidi de Kalimnos'a o haber etti zaten. Ama Oruç pusulanan kafirleri yakalayıp casusun adını öğrenecek. Bu aramızda kalsın. Ulu orta dillendirme. Ne oldu Martin, neden kalktın?
Bu kadar yeter. Ee, benim halletmem gereken işler var. Ben gideyim.
Ne?
Oruç kesin benim ismimi öğrenir. Bir an önce kaleye kaçmalıyım.
Martin!
Hayırdır? Kurt görmüş tavşan gibi nereye gidersin böyle?
Aşçılar beni odun toplamaya gönderdi. Odun alacağım ormandan.
İyi de ordumuzun Allah'a çok şükür yeterince odunu vardır. Bu aşçı ne akla hizmet seni yakacak odun bulamayıp da ormana sürdü.
Bilmem. Bana ne emredilmişse onu yerine getirmek için çabalıyorum.
Oruç Reis kimse karargâhtan ayrılmayacak dedi. Hayır yani o kadar çok yakacak odunumuz var ki bu aşçı seni niye ormana göndermiş ben anlamadım gitti. Sen hele gel bize gel. Gel ay gel. Demek içimizdeki hain sensin ha. Ben de seni bırakırsam.
Tez Martin'i bulup getirin bana haydi.
Ne oldu Oruç? Martin'i ne yapacaksın?
Martin casusmuş ağam. Öyle der bu. Yüzleştireceğiz ikisini. Ne bu hal müneccim, kim yaptı bunu?
Martin yaptı reis. Ormanda telaşlı gidiyordu. Biz de durdurduk. Sonra hançerleyip kaçtı.
Yüzleştirmeye gerek kalmadı. Martin'in casus olduğu aşikar.
Ona casusu yakalamak için pusu attığınızı söylemiştim. Onu öğrenince kaçmış demek ki.
Pusu meselesi aramızda kalacaktı ağam. Niye söyledin onun yanında? Şimdi yakalamıştık onu.
E senin güvendiğin, yanımıza getirdiğin adamın casus olduğunu ben nasıl düşüneyim? Oruç!
Ne oluyor burada? Bu kim?
Rodos Amirali. Yanımızdaki Martin'in casus olduğunu söyler. Onunla yüzleştireceğiz.
Casus nerede?
Kaçmış.
Şu düştüğünüz gaflete bak. Yeni yetme kafir bir oğlanı kuşatma için yanınıza alırsınız. O da hain çıkar, sizin geçidi başınıza yıkar. Sizin ruhunuz duymaz ha?
Yakalayamasak bile casusun kim olduğu açığa çıktı. Sözümüzü tutmuş olduk en azından. İlyas'la Leventleri serbest bırakın.
Zinhar bırakmam. O casus yakalanacak, İlyas'la Leventleri öyle alırsınız.
Casus kaçmış deriz, anlamaz mısın paşa? Nasıl olsa kim olduğu belli. Kaleye baskın yaptığımızda içeriden onu da alırız elbet. Geçit meselesinde kabahatimiz olmadığı ortaya çıkmadı mı? Sözünde dur, onları bırak. Bizi zora koşma paşa.
Oruç, casus ele geçmeden onları vermeyeceğim.
Sizin vermenize lüzum yok.
Hızır'ım.
Biz almasını biliriz.
Sen ne cüretle çözersin bunları ha?
Asıl sen ne cüretle onları bırakmam dersin. Oruç ağam sözünü tutmuş. Casusu ortaya çıkarmış. Sen bütün ordunu üstümüze salsan onları vermem sana.
Bir haddini bil. Ben devletim, devlet.
Sen devlet değilsin.
Bu devlet hiçbir zaman çakal yatağı olmamıştır. Bazen kurtlar meydanı boş bırakınca çakallar bunu fırsat bilip çöreklenebilir. Ama gün olur devran döner. Kurtlar pençelerini çıkartıp bütün çakalları temizler. O güne kadar sabret paşa. Zira biz sabrımızı öfkemizle bilemekteyiz. Şimdi bırak onları. Sabrımızı erkenden taşırma.
Piri, dua et sen bu adamlardan değilsin. Sen ki Kemal Reis gibi bir devlet adamının yeğenisin. Bu sözlerine müsamaha gösteriyorsam tek sebebi budur.
Müsamaha göstermesen ne olacak? Ha? Benim de mi boynuma kılıç dayatacaksın?
Piri, benim sabrımı zorlama. O adamlar yüzünden göçük altında ölecektin. Unuttun mu bunu ha?
Bir daha olsa bir daha yaparım. Bu adamların ne kabahati var? Casus olduğu ispatlanmış. Sözün gereği bırakman gerek Leventleri. Sen burada devletin makamını temsil edersin paşa. Sözünü çiğnemen devletin itibarını zedeler. Ben buna izin vermem.
İzin vermezsen ne olur Piri ha? Ha?
İlyas'la Leventlerini ben aldım. Geride vermiyorum. Hadi benim boynuma da kılıç dayattır. Emret dayasınlar.
Utan şu yaptığından, utan! İkimiz de devlet adamıyız. Bu adamlar yüzünden iki devlet adamı birbiriyle cedelleşir. Ayıp be ayıp!
Ben hak olanın yanında hak için cedelleşirim. Devlet terbiyesi bunu gerektirir. Hadi vurdur boynumu. Zerre korkum yok. Ama sen sonra Sultan Bayezid'e nasıl hesap vereceksin onu düşün.
Casuslarımız hepinizi ne hale soktu. <laughs> Ama sizin casuslarınız elimizde inim inim inliyor.
Onlara yaptığınız eziyet her gün intikam ateşimi daha da harlar. Senin kafanı kesince evvela Demircan'ımın intikamını almış olacağım.
Amiraldir o. Esir kalması işimize yarar. Dokunma ona.
Demircan da işkencedeyken işte böyle intikam alacağını söylüyordu. Ama sonunda geberttim onu.
İşe yarayacağı kadar yaramış zaten. Gayrı hakkı budur. Al şimdi ne yaparsan yap.
Kalenin fatihi olma sevdasıyla bir harekata girdiniz. Kendi casusunuz yüzünden geçidiniz başınıza yıkıldı. Gayrı sizi kuşatmadan men ettim. Geride duracaksınız. Kale nasıl fethedilirmiş hepiniz göreceksiniz. Toplar hazırlansın. Askerler toplansın. Kaleye taarruz zamanı.
Hızır'ım. Hey maşallah.
Eyvallah. Ağam, bu ceberrete öfkelenirken yaran azmış. Kanaman artmakta. Sen çadıra gidip tedavi olasın tez. Biz taarruz mevkine gideriz. Tasalanmayasın. Hak yerini bulur evelallah.
Eyvallah yiğitim.